Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Fotosentez ve kemosentezin ortak noktalarına bakacağız bugün sizinle birlikte. Biliyorsunuz ki ototrofların hangisi olursa olsun inorganik maddeleri organik maddeye çevirecekler. Yani bir canlı inorganik maddeden organik madde sentezliyorsa yapıştır, o canlı ototrof beslenme özelliğine sahiptir. Bunun haricinde tüm ototroflar karbon kaynağına ihtiyaç duyar. İkisinde de ortak olarak tabii ki karbondioksit molekülü kullanılacak. Başka nelerden bahsedebiliriz? A T P sentezi, fotosentez tepkimelerinde de, kemosentez tepkimelerinde de ortak olarak üretilen bir moleküldür. Enzimatik olmayan tepkime mi var hocam? Enzimler her tepkimede görev yapar, unutmuyorsun. Bir de elektron taşıma sistemi elemanlarının hem fotosentezde hem kemosentezde ortak olarak görev aldıklarını unutma. Fotosentez ve kemosentezin ortak noktalarına baktık. Farkları da gelsin mi?